Merhaba arkadaşlar, Nescafe iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört çekilişi nasıl katılırım, ödüller nelerdir onları anlatacağım. Öncelikle Nescafe paketlerini göstereceğim. Kodlar nerede? Burada gördüğünüz gibi yirmili paket var. Kodlar kahve bardağının iç kısmında oluyor. Bu paketi ters çeviriyoruz, kodları görüyoruz ve üçü bir arada pembe şeritli şifreler oluyor. Şimdi bir paketimizi açacağız. Minimum dört T L fiyatı. Çekilişteki kampanya ödüllerine bakalım. dört adet B M W, yirmi adet motosiklet, yüz adet iPhone on dört, yüz adet AirPods kulaklık ve yüz adet on bin T L'lik Nescafe hediye kartı. Bir tane örnek kod gireceğiz. Ayrıca kodlarımızı saklamamız gerekiyor ödülleri almak için. Eğer ödül hediye bize çıkarsa mutlaka şifreli paketi saklıyoruz. Çekilişin açıklanma tarihi birinci dönem yirmi iki Kasım, ikinci dönem yirmi beş Aralık, üçüncü dönem yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört, dördüncü dönem yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde. Kampanyaya katılım sınırsız, istediğiniz kadar katılabilirsiniz. Adres bilgilerinizi doğru bir şekilde yazdığınızdan emin olun. Hediyeyi almak için on sekiz yaşından büyük olmak gerekiyor. Eğer yaşınız tutmuyorsa aileniz adına katılabilirsiniz. Ve dört bin yüz puanımız beş bin yüz puan oldu.
Yani elli bir T L. Güncel hediyelere bakalım. on uç, Tavla Stars. Hepsi burada yirmi beş T L. yirmi beş T L Google Play Store kartı. Exxen bir aylık üyelik. Marketlerden alabileceğiniz Nescafe'ler ve tükenen hediyeler var. Burger King elli T L, yüz T L. Bunlar tabi güncelleniyor. Cüzdanım yazan yere geliyoruz. Daha önce kullanmıştık. Burger King tatlı menüsü, on uçlar, yine hediye kartı. Bunlar kullandığımız hediye. Ana sayfaya geldiğimizde gel kazan oynayabilirsiniz. Haftanın beş günü gel kazan yaparak iki yüz elli puan kazanıp P U B G uç ya da iki buçuk T L alabilirsiniz. Üste profil yazan yerde ise çekiliş katılım sayınızı öğrenebilirsiniz. Arkadaşını davet et, iki yüz puan kazan. Davet kodunuzla arkadaşınız üye olursa hem siz hem arkadaşınız iki yüz elli puan kazanıyormuş. Genel bilgilendirme, ulusal kampanya katılım koşulları hakkında bilgilendirme. İkramiye tesliminde ikramiye kazanılan okunabilir şifreli ürün ambalajı ibrazı zorunludur. Şifreli ürün ambalajının okunabilir şekilde saklanması katılımcıların sorumluluğundadır. İkramiye tesliminde fiş fatura ibrazı zorunlu değildir. Kampanya tarihleri Türkiye genelinde şifreli Nescafe üçü bir arada ekstra, Nescafe onlu yirmili paketler içindeki şifrelere girerek katılabiliyorsunuz. on haneli şifreye giriyoruz. Ücretsiz bir şekilde NEApp uygulamasından katılabilirsiniz. yetmiş beş yetmiş dörde S M S de gönderebilirsiniz. Aynı şifreye ait mükerrer katılımcılar elenecek ve ilk gönderilen şifreli katılım kabul edilecektir. Katılımlarda şifre, ad, soyad bilgilerinde herhangi bir eksik olanlara çekiliş hakkı verilmeyecektir. Katılımda sunulan tüm bilgilerin doğruluğu, yeterliliğinin ispatı katılımcıların sorumluluğundadır. Nescafe üçü bir arada NEApp uygulamasından gönderilen şifreyle çekiliş Katılımın tercih edilmesi halinde daha sonra aynı şifreyle NEAP üzerinden çekilişe katılım yapılamaz. Nescafe internet sitesinden katılırsanız puan alamazsınız. NEAP uygulamasından katılırsanız puanlarınızla ödüller de alabiliyorsunuz. Burada detaylı bilgiler mevcut. Kazandığınız ödülü alabilmek için taahhütlü posta yoluyla tebligat yapılacaktır. Meydana gelen gecikmelerden Nestle U iki sorumlu tutulamaz. Katılımcıların ikramiye kazanması durumunda adres bilgileri eksik veya bilinmiyor ise gazetede yapılan ilan tebliğ için yeterlidir. Her kampanya dönemi için gazete ilan tarihi itibariyle on beş gün asil tarihler takip eden on beş gün yedek tarihler için son başvuru süresidir. İkramiye tesliminde ikramiye kazanılan okunabilir şifreli ürün ambalajı ibrazı zorunludur. Şifreli ürün ambalajının okunabilir şekilde saklanması, katılımcıların fotokopi ve benzeri şifrenin sunulması yeterli değildir diyor. Daha önceden Nestle Nesfit kampanyasına katılmıştım. Şifreli ambalajı çöpe attığım için hediyeyi kazanamadım. Yani şifreli ambalajı saklamayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.